Buralar şey, o Likya mezarlığı bura.
Likya mezarlığı.
Mezarlığı. Sen şuradan açık yerde.
Evet, ben biraz
Açık.
Arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz Likya mezarları. Arkadaşlar, tabii ki mezarların içi boş. Günümüze kadar gelmemişler, gelememişler ve iyi ki de gelememişler diyorum. Arkadaşlar, teknemin şimdi burada bir mola verdi. Buraya yanaştı Abdullah Kaptan. Burada yüzme molası. Şurada insanlar da yüzüyor. Şimdi ben de gideceğim oraya. Bir tekne daha yanaşıyor. Burası demin Abdullah Kaptan anlattı da pek anlaşılmadı. Kale köyü diye geçiyor. Yaklaşık 250 nüfusu varmış. Kale de Bizans ile Osmanlı dönemi arasında yapılmış bir kale. Canlar, şu yoldan geldim. Sahile gitmek için böyle bir dar yoldan geçmek gerekiyor. Sol tarafımız sahil ve lokantalar var. Burası Teras Paradise Pansiyon ve Restoran. Buradan gidiliyor böyle. Kapalı, close. Buradan girilmiyormuş. Kapalıymış. Şimdi sıkıntı olan sahile gitmek için bazı restoranlardan geçmek gerekiyor. Oralarda da çekimler yapmak istemiyorum. İnsanlar rahat rahat otursunlar. Şurada bir tekne batmış. Batırmışlar.
Evet canlar, suya girmeye çalışıyorum. Biraz kaygan zemin, umarım düşmem. Bayağı da kaygan. Oo. Arkadaşlar şu gördüğünüz yine Likya döneminden kalma mezarlık. Mezar daha doğrusu. İçi su dolmuş. Baktık.
Kayalık var ha.
Aa, ayağım acıyor.
Geç bakalım. Annem şuraya geç, fotoğrafını çekeyim hadi.
Gidemem.
Evet.
Canlar, bir 20-25 dakika bu suda kaldım, yüzdüm, eğlendim. Şimdi suyun içinden ağrı teknemize doğru gidiyoruz. Teknemiz bizi bekliyor şurada. Şu tekne.